Sultan Genç Osman Han bir Yeniçeri ihtilaliyle tahtından edilmişti. Sarayından alınmış, Yedikule zindanlarına götürülüyordu. Vaktiyle Ayasofya Camii'nin arkasında bir çeşme yaptırmış. Ölüme götürülürken ağzı kurumuş, kendi yaptırdığı çeşmeden bir yudum su içmek istemiş. Gaddar Yeniçeri buna müsaade etmemiş. Yedikule zindanlarında Genç Osman'ın kanına girdiler. Bir yudum suya hasret gitti. Dil bir içim su istedi çeşme-i lali yardan. Ab-ı zülal hançerin gösterip işte ma dedi.
Gönül sevgilinin lal çeşmesinden bir içim su istedi. Sevgili gözlerinin hançerindeki suyu gösterip işte su dedi.
Ben dostu hiç hançersiz görmedim evladım. Dostu hiç hançersiz görmedim.